Şu minnoş çekelim. Merhaba minnoş.
Arada ben de çıkayım.
Sen de mi sünnet çocuğu oldun?
Aa, sünnet çocuğum.
Hı?
Ben de Yiğitcan'la oynarken çıkayım.
Gel Mert.
Hadi beraber çıkın bakalım. Aa.
Ben de çek.
<laughs> Tamam, seni de çekiyorum.
O bizden bilemiyorum ya.
Merhaba Erkan. Hoş bulduk. Ne haber?
İyilik.
Çok şıksın ya.
Ezme. Nereden
Oo, bakalım.
Ay dur, araba geliyor.
Oo, bizim arabada <laughs> şey olmuş.
Beş dakikada sünnet arabası.
Yetiştirdiniz yani.
E uzatıyorsun, ne yapıyorsun?
Haber en tokalaşmak istedim. Can'la görüştünüz mü? Tanıyor musunuz birbirinizi?
Tanıyoruz.
Bak bu benim oğlum da. Seni tanıyor da sen onu pek tanımıyorsun, öyle mi?
Ben de annemin oğluyum.
Niyeyse düşman gibi.
Bu da pek minik oluyor ya. Annesi.
Minik oğlan bu. Poz veriyor bir de. Güzel olmuş mu güzel?
Merhaba. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsun kendini?
Gülşah otur da Yiğitcan da çıksın.
Gülşah otur da Yiğitcan da çıksın.
Evet, Yiğitcan da orada.
Dur biz öne geçelim de arkadan çeksin. Neyse buradan çekiyorum. Seni de sen çek.
Konvoyun arka bölümünde <laughs> buradan görüntülüyoruz.
Gidiyor herhalde.
Evet.
Oo, hoş geldiniz.
En son yakaladım nihayet.
Merhabalar.
Ben bir, bir, bir yapıştım arabanın arkasına. Allah'tan kamerayı gördüm, ondan çekildim biraz. Kamera olmasaydı ona da yakalardım. Kamera olmasa o alttan ona da vereceksin.
Oo.
Sen Antalya'da
Hoş geldiniz.
O öne geçmek için ama verirler bilmem ne yaparlar.
Gülşah nerede? Gülşah gel. Gülşah. Gülşah. Beğendiniz mi? Dolaştınız mı? Hadi bakalım. Gelmiş. Hoş geldin minik.
Yiğitim gelmiş benim Yiğit geldi.
Nasılsın Yiğit?
Gel, gel, gelmez ama, gelmez ama. Abaları çok seviyor, gelme, gelme.
Babaannesine.
Tamam tamam.
Yiğitcan, bak babaanne gelmiş ama.
Sen nerelere gittin? Sen nerelere gittin?
Hadi bakalım.
Sen hiçbir şeyden haberin yok.
Yok, babaanne gelmiş. Gel Yok, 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 babaanne ya.
Gel bir bak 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 bak. Amcaya bak, bak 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 buradayım, bak buradayım buradayım buradayım.
Amca elini çek de.
Amcaya bak.
Bak amcaya bak amcaya.
Ne haber? Sen sünnet çocuğu mu oldun?
Oh güzelim benim.
Aynı arabalarla yürümesi teyzem.
Nilüfer'e telefon açtık.
Gel tamam gel gel.
Hı. Oo, sünnet odası da pek güzel olmuş.
Aa, sen süsledin Mert. Hayır. Kaç kişiydi? Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Acıdı mı?
Hayır. Çünkü daha olmadı.
<laughs> Olmadın mı daha? E peki olduktan sonra sorarız artık. Mert de arkadaşlarıyla beraber duruyor. Oo, kuzenleriyle birlikte. Gülşah kuzeni nerede? Gülşah gel.
Önce yeter.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Gelin kaynana bağırsak bile.
Evet. Hep gelin kaynana ya, bana vermiyorlar.
Oo, herkes mama yiyor.
Kıskandım. Armağana yok. Yiğitcan bile yiyor.
Bak Yiğitcan da yiyor. Ne haber babaannesi? İyi misin?
İyi haberler. Benim torunumla beraberim. Bak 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 bak.
Ben de babaannemle
Canım benim.
uzun zamandır görüşememiştik. Çok sevindim.
Ya.
Herkes geldi.
Ya.
Evet.
Bu da
Şimdi daha çok kişiyi göreceğim gidince.
halam da geleydi daha iyi olurdu ama o da olmadı.
Mert nerede? Hemen. Bana beni
Gel gel gel. Gel gel gel. Ay, ay saçları da var bunun.
Ha bak Gülşah da geldi.
Bir tane söyle.
Aha, sen de kr- kraliçe gibi oldun ya.
Tam kraliçe, kraliçe olmuş kraliçe.
Gülşah da sünnet oluyor. <laughs>
Alayım mı? Bebeği gibi sana demiş. Ben hiç geldiğimde bayağı şey yaptı. Yani hiçbir şey yapmadı.
Çok değerli misafirlerimiz, Mert ve Yiğitcan kardeşimizin sünnet törenine hepiniz hoş geldiniz. Annesini ve babasını, ailesini böyle bir günde yalnız bırakmadığınız için kendileri adına hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve kendileriyle beraber bütün çiftlerimizi dansa davet ediyorum.
Sağda da ben kalksa bari.
Beni hatırla demişti. Biliyorsun seni ben sonbaharda sevmiştim. Düşen bir yaprak görürsen beni hatırla demişti. Biliyorsun seni ben sonbaharda sevmiştim. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma, sen gelirsin aklıma.
Daima senin hayalin. Yine bir sonbaharda geleceksin sen bana. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklara kurulan arasında sen gelirsin aklıma, sen gelirsin aklıma. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Beş yüz altı yedi bir ayda. Ayrılık var, ölüm var, ne fayda. Başına yesin bu sevda. İçinde benden sevgili olmaz. Bir şey diyeyim sana, sevdan öldürdü beni, bir oldum yana yana. Bir şey diyeyim sana, sevdan öldürdü beni, bir oldum yana.
Su verdim çayıra, çayırım damlasın, sevdiğim bizim eve, ellerim hamurlasın. Su verdim çayıra, çayırım damlasın, ellerim bizim eve, sevdiğim hamurlasın. Bela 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 bu yana, bir şey diyeyim sana, sevdan öldürdü beni, kül oldum ya. Vardım anasına, dünya olsa da sarf etmem cilvesine.
Gümüşümde gümüşüm bir hoşum aman. Çokça da içtim serhoşum.
Aman derdinden divaneyim. Cahilim aklım gider.
Oo Mert, ne yapıyorsun?
Kadir bu Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işi.
Oğlan da böyle abi.
Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, inayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Affedersin, affı seversin, bizleri affeyle ya Rabbi. Şu mekanda bir araya geldik. Kur'an-ı Kerim okuduk ve Mevlid-i Şerif'ten bazı tilavetler yaptık. Ve esnasında salatu selamlar ve ilahiler okuduk. Bu yapmış olduğumuz merasimden hasıl olan ecri ve sevabı evvelen bizzat Hülasayı kainat Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın nur ruhuna hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem, sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin arasında her ne kadar peygamber ve peygamberane zam gelmiş geçmişse onların da ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane fakat halisane ayrı ayrı hediye eyledik, sen makbul eyle ya Rabbi.
Şu anda bu meclisimize iştirak eden uzaktan ve yakından, şu anda amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan ebeveynlerinin ve yakınlarının da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Onları kabir zulmetinden ve kabir karanlığından mahfuz ve muhafaza eyle ya Rabbi. Kötülüklerini iyiliklere ve hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Kabirlerini cehennem çukurlarından bir çukur değil, cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizi ve neslimizi namaz kılanlardan eyle ya Rabbi. Tuğyan edenlerden değil, azanlardan değil, sana asi olanlardan değil, sana muti ve itaatkar olan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri ve nesillerimizi şeytanların ve şeytanlaşmış olan insanların şerlerinden mahfuz ve muhafaza eyle ya Rabbi. Bu merasim vesilesiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyesini işleme cüretini gösteren bu yavrularımıza daha nice mübarek sünnet merasimlerinde ve dini merasimlerde, hayırlı işlerde bir araya gelmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Onların işlerinde kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Bu yavrularımızı dini mübini İslam'ın yolunda gitmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Güzel düşünmelerini, şeytanlaşmış insanların gibi ve şeytanlar gibi düşünmelerini bunlardan mahfuz ve muhafaza eyle ya Rabbi. Yine bu hane sahibi kardeşimizin ve eşinin ahirete irtihal etmiş olan yakınlarının da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu güzel vatanımıza göz diken melunlara fırsatlar verme ya Rabbi. Allah'ımız bir Celle Celaluhu, kitabımız Kur'an-ı Kerim, dinimiz İslam, ezanımız Allahu Ekber. Bu birlerden bizleri ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, mübarek beldelere gidenlere ankari bu zamanda gitmeyi nasip eyle. Yine gitmeyenlere de helal mal ile gitmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, can hulkuna geldiği zaman kalbimizde iman, dillerimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diyerek huzuruna varmayı ve temiz bir kalple huzuruna varmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Şurada yapmış olduğumuz dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvera'da, Mina'da, Uhud'da, daha nice mübarek beldelerde yapılan duaların sınıfına ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kusurumuzu ve küsurumuzu affeyle ya Rabbi. Bizi kendine kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.